Ve selam. Korkunç hikayeler ve Maşa'yla, neydi lan? Koca Ayı ve Maşa'yla beraber hepinize selam olsun. Birazdan gösteririm arka sahneyi. Bugün aşırı karnım ağrıyor. Üç gündür zaten sağlam hastaydık. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Hani o sizin bildiğiniz kedisel sohbet var ya geçen haftadan itibaren. O kedisel sohbetin altından üç tane yorum aldım. Ki bu yorumlar aslına bakarsanız benim en çok soru aldığım, en çok gerçekten e, hakkında konuştuğum, uzun uzun anlattığım şeylerden üçüdür herhalde. Tane tane bir onları konuşacağız istiyorum. Ağzını yerim ben bu kızın.
Baba diğer para nerede?
Diğer para nerede bilmiyorum. Parlak para nerede bilmiyorum. Düşmüş olabilir. Şimdi gelelim şu konunun ayrıntılarına. üç şey konuşacağız demiştim. bir. Anal kese konusu. Bu arada selam. Reaksiyon verin. Video başlar başlamaz siz de bir selam deyin. Selamlaşalım. Bu tamamen sohbet havasına gerçekleşecek çünkü bu videolar. Anal kese konusu bugün tatil günüm olduğu için öyle bu arada. Anal kese konusu bir. Kıl dökülmesi ve malt pasta ilişkisi iki. Aşılar nasıl olmalı? Yani yeni bir dört aylık mesela kedi sahiplenmiş bir arkadaşımız onun hakkında soru sormuş. Onu açıklayacağım. Aşıların düzeni vesairesi nasıl olmalı? Bu da üç. Neyi seçiyorum? Kıl dökülmesi malt pasta ilişkisi. Şimdi bir kedinin kıl dökülmesi zaten aslında inanılmaz normal bir olay. Bunu herkes normal karşılamalı. Kedi beslemeye başladıysanız e, bu çocuğun zaten ciddi bir kıl dökülmesinin aslında olacağını biliyoruz. Ama şimdi bu ciddi kıl dökülmesi ne kadar? Parmaklarınızı videolarda görmüşsünüzdür. Parmaklarınızı kılların arasına geçirdiğinizde, böyle kapattığınızda, yani sıkıca tutmak değil de şu şekilde tutabildiğiniz kadar sıkı tutup çektiğinizde ciddi miktarda kıl şöyle baktığınızda elinizde kalıyorsa bu fazla bir kıl dökülmesidir. Bunun evde değişik sesler oluyor. Korkunç hikayeler var, dışarıda fırtına çıkıyor. Bunun fazla kıl dökülmesi olduğunu net söyleyebiliriz.
O evdeki kalemle
Bu, bu kalem benim kalemim. Lütfen orayı da değiştirme.
Hayır, ben birazcık böyle.
Tamam. Ama şimdi ben video çekiyorum. Bak buraya bak bir. Gel bir. Gel bir buraya bak. Gördün mü orayı?
Ama ha.
Ama ben şimdi video çekiyorum. Tamam, bir tane yap bırak. Hadi bir tane yap bırak.
Çiçek yapsana çiçek bana.
Sana çiçek yapayım, bir tane bırak. Bu çiçek senin olsun. Bu da yaprağı olsun.
<laughs> Yuvarlaklar yapayım ben bir.
Bir de yuvarlak daire yap. Harikasınız. Hadi geç çizgi filmini izlesen bakalım. Konumuz kıl dökülmesiydi. Kıl dökülmesinin miktarını anlamak burada çok çok önemli. Çünkü bazen bazı çocuklar geliyor. Hocam ciddi kıl döküyor şikayetiyle geliyor. Ama ciddi bir kıl dökülmesi olmuyor. İkinci anlayabileceğiniz şey de şu. Kediniz koştururken, ederken ya da sinirliyken, stresliyken, kliniğe giderken, gelirken, yolculukta kıl dökmesi çok normal. Çünkü aynı bizim gibi, hani kıllarım diken diken oldu mevzusu var ya, aynı bizim gibi onların da kıl köklerinin kaslarını e, Retrakte eden, kasan e, kaslar var. Ve bunlar maalesef ki kılların dökülmesini sebe- dökülmesine sebebiyet veriyor. Ama burada şöyle bir durum var. Evde hiç stres yokken, tamamen normal bir yaşantı içerisindeyken sizin koyu renkli, bu üstümdeki gibi değil mesela, koyu renkli bir kıyafetinizin üstüne çocuk geldi, bir dakika iki dakika böyle sadece kucağınızda oturdu ve kalktı gitti. Üstünüz ciddi anlamda sağlam temizlenmesi gereken bir kıl miktarı varsa bu bir zarar. Yani bu bir kıl dökülmesinin fazlalığı anlamına geliyor. Şimdi bu zarar kime? Bir, size ortamı çok temizlemeniz <laughs> gerekir. Ki bu beni ilgilendirmez. Sizinle eviniz arasında. Çocuğun sağlığı adına konuşacağım şey de şu. Çocuğa bir sağlık zararı yok. Kılın dökülmesinin bir zararı yok. Çünkü kökü onda. Yenisi gelir. Bir patolojik hastalık sebebiyle dökmüyorsa, mantar, uyuz vesaire vesaire, alerji, dermatit falan filan dökmüyorsa herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Burada şu giriyor devreye. Bu çocuklar maalesef yalanabilen, yalanan, yalanarak temizlenen canlılar. Özellikle bu arada bu tarz videolarda desteğinizi de lütfen esirgemeyin. Bu tarz videolarda özellikle böyle I, A, O, I yapmıyorum ki. Tane tane anlatayım konuyu, sohbetvari geçen haftanın konusunu dökeyim içimizi. Bir şöyle bilgilerimizi tazeleyelim, bilmediklerimizi öğrenelim, eğlenelim, keyfine bakalım konunun. Bir çayımızı kahvemizi bitirelim. Ben çay kahve almadım. Neyse bir mola veririm, alır gelirim. O yüzden desteğinizi de esirgemeyin lütfen. Ben böyle uzun patara çatara konuşacağım. Videoların düzeni böyle gidecek. Bu kıl dökülmesinin bedene vereceği zarar, burada kalmıştık, mideye toplanıyor. Çünkü o çocuk yalanıyor akşama kadar. Mideye toplanınca ne oluyor? Abi çok sert bir yapıda, kitin yapıda. Yani buna ne deriz? Çok sert bir protein yapıda. Şey gibi düşün. Ee, bedenin en sert şey, en zor sindirilen yeri nedir? Et yeriz mesela. Bir ineğin etini yeriz. Çok zor sindirilir. Biz etin daha ötesi bir şey yemeyiz. Ciddi anlamda miktarda bir et yediğinizi düşün. Hazmı zordur değil mi? İşte o midenin üstüne verdiği yükten kaynaklanır aslında. Burada kedinin de şöyle düşünün. Bedeninde en zor sindirilebilen şeyler tırnak, kıl, kemik. Ya bu üçü zaten çok kalın, sindirilmesi çok zor protein yapılara sahiptir. E böyle bir protein yapıda olunca kıl ne oluyor? Çocuğun midesi hiç boş kalmadan çalışmak zorunda kalıyor. Harala gürele çalışıyor. Gastritin, sekretin, gastritin, sekretin. Deli gibi, deli gibi hormon üretiyor, enzim üretiyor. E, hal böyle olunca çocuğun midesinde, bak çocuğun midesini şöyle yapalım. İnşallah görüyorsunuzdur, bu kısmı bilmiyorum. Çocuğun midesine böyle kıl yumakları geliyor, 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 geliyor. Böyle gelmesinde sorun yok. Çünkü bu midenin sonundan çıkar gider. Sıkıntı burada şu. Şu çıkıştan önce şurada oluşuyor bir topak. Kusamıyor bunu. Çıkmıyor bir türlü. Kusmaya çalışıyor ama çıkartamıyor. Şimdi burada malt pasta ilişkisi giriyor devreye.
Konuyu böyle duru bir şekilde anlatayım istiyorum. Malt pasta dediğimiz şeyi aslında doğada nasıl yapıyor bu kediler? Hiç aslanın kustuğunu gördünüz mü? Görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Hani yeterli düzeyde bir belgesel izlediyseniz aslanlar da kusar, kaplanlar da kusar. Kusmayı da şöyle yapar. Mide ağrısı yaşamaya başladığınız an resmen içgüdüsel şekilde sizin dolaba elini, dolaba elinize atıp soda içmeye çalıştığınız gibi kedi köpekler de çim yemeye çalışır. Tahta parçası ağaç kovuğu yemeye çalışır. Mesela ağaçlar Afrika'da falan ağaç kovuğu kemirmeye çalışırlar. E bu ne oluyor? Yabancı bir şey yutup midede zaten varlığını sürdüren o yabancı kıl maddesinin miktarını daha fazla yüz düzeye ulaştırıp kusabilmeyi, o kıldan da kurtulabilmeyi sağlıyor. E evde bunu yapmasının şansı var mı? Var. Sizin perdelerinizi yemek. Başka bir şansı kalmıyor tabii ki çocuğun. Ha, onun dışında sizin malt pasta vermeniz lazım oluyor. Yani sizin sahip olarak ve yapabileceğiniz şey düzenli olarak malt pasta vermeniz gerek. Malt pastanın mantığını söyleyeceğim. Ayrıntıları boş verin. Abi kıllar böyle ya. Yuttuğunda midenin içinde böyle gezindiğini varsayın. Yavaş yavaş mide küçülüyor. Yemek yemiyor sekiz saattir. Yavaş yavaş bu malt pasta, pardon, kıl yumağı böyle oluyor. Bu artık bir yumak. Besin bunun yanından çarpıyor gidiyor, çarpıyor gidiyor. Yeni kıllar buna ekleniyor böyle. Şimdi bunun içine girecek bir şeye ihtiyacımız var. Aynı bir lavabo açıcı gibi. Girecek bunun arasına, bunu açacak ki parça parça yönlendirecek. Ya kusmaya ya dışkıya. Ki istediğimizde dışkı. Bunun yüzey gerilimini açabilen ve dışkıya yönlendirebilen şeye biz malt pasta diyoruz. Malt pastayı da vermeniz gereken miktar şu. Çocuğunuzun kıl sıklığına, kıl dökme miktarına, kılının uzunluğuna göre değişir. Çok kısa kıllı bir çocuğunuz vardır ve hiç kıl dökmüyordur doğru düzgün. Haftada bir vermeniz yeterlidir. Şu an benim verdiğim bilgilerin tıbbi bilgi olmadığını vesairesini falan gibi böyle garip teferruatlardan bahsetmeyeceğim. Yani kalkıp da benim videomu bir tıbbi veri olarak alacak haliniz yok. Efendim bir tane.
Çünkü bisikletimi çöpe mi atıldı?
Bisikletiniz çöpe mi atıldı?
Ne?
Hayır.
Nerede?
Bisikletiniz klinikte ya.
Birlikte mi ama ben göremiyorum. Akşam görmedim ki.
Klini- kliniğe gidince görürüz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Gidelim şimdi.
Şimdi gidemeyiz. Sonra gideriz. Aa, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor.
Ama ben göremiyorum.
Çatıya bak Güneş, çatıya. Bu yüzey gerilimini arttırarak kılların dışkıyla seyahat etmesine sağlayan şeye malt pasta deniyor. Kullanım sıklığınız neymiş? Çocuğunuzun çok uzun kılları var.
Kılları topak olacak düzeyde çok sağlıksız. Üstünüze bulaşacak kadar böyle ortalığı kıl tüyü edecek kadar aşırı kıl dökülmesi var. Ve bu çocuk kusmuyor. E böyle bir tabloda kesinlikle sizin günlük olarak malt pasta vermeniz lazım. En çok yanlış bilinen şeyi net söylüyorum şimdi hatta. Bu videoda bence en yanlış bilinen bilgiyi söylüyorum. Abi kim saldı şu bilgiyi piyasaya ya? Malt pastalar, oğlum yüzümün gülmediğine bakmayın. Vallahi çok karın ağrısı çekiyorum şu an. Yemin ediyorum. <laughs> Benim içim gülüyor şu an, öyle düşün. <laughs> Bir nohut tanesi kadar malt pasta vermek o malt pastayı tamamen dışkıyla çöpe atmak anlamına geliyor. Bunu yapmayın. Yanlış bir bilgi. Bu bilgide bana da güvenmeyin hatta. İstiyorsanız gidin malt pastanızın, vitamin pastalarınızın arkasındaki prospektüslere tane tane bir bakın. Ne yazıyor biliyor musunuz? Kilograma bir santim, kilograma bir buçuk santim. Kilograma bir santim demek bu çocuk beş kiloysa kilograma beş santim demek. Bu günlük dozu. Şimdi diyorum ki hiç kıl dökülmesi yoksa, çok kısa kıllıysa, kıl topağı oluşma ihtimali çok düşükse e haftada bir kere beş santim ver. Çok uzun kıllıysa, çocuk kıl dökülmesi çok fazlaysa, taratmıyorsa beş santim, beş kiloya beş santim günlük ver. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Hocam malt pasta yemiyor. Ne edecek? Malt pasta yemiyorsa yapacağınız şey şu. Sevdiğini bulmak zorundasın. Üzgünüm. Sahipsizsiniz. Bulmak zorundasınız. Çünkü bir kediye şu an mesela Versele Lega var. Bolovia var bizim. Bolovia şu an Türkiye'nin en güçlü markası. Kaykaycıya mı? Kaykaycı neresi? Decathlon'a, Kaykaycıya. Bilmiyorum. Video bitsin düşünmem lazım. Yağmur yağıyor zaten, dışarı çıkamayız. Tamam, bir düşünelim. Mesela şu an Bolovia, artık markalar hakkında tamamen ben sınırı kaldırdım. Hepsini konuşuyorum. Bolovia şu an piyasa içerisinde kullanabileceğiniz en yüksek kalitedeki marka. Onun dışında Doktor Clouders var. Onun dışında Versele Lega var. Ondan sonrasında verebileceğiniz Pet Shop markası diyebileceğim marketlerde satılan vesaire markalar standart, sağlıklı, hani böyle sıkıntı yok markası şeklinde gidilebilir. Ama burada bilmeniz gereken bir konu var. En kaliteliyi vermenizi öneririm. Zorlamanızı öneririm. Ama çocuk hiç yemiyor, yediremiyorsunuz, savaş veriyorsunuz. E, hal böyle olunca maalesef böyle bir durumda yapmanız gereken de ne olacak? En sevdiği markayı bulmakla yükümlüsünüz sahip olarak. Ha, gerekiyorsa Gimcat olacak bu. Bak gerekiyorsa Gimcat olacak dememden anlayın Gimcat'in kalitesinin nerede olduğunu. Tamam? Bunu da unutmayın. Bolovia e, şu an bizim klinikte master degree'ler satılıyor. Yani piyasanın en üstleri var her şeyde. İkinci segmenti kesinlikle bulundurmuyoruz artık. Yani konuyu e, Bu şekilde çözdük. Böyle seçenek pazar yerine hale getirdiğimiz zaman malzeme olmuyor. Malt pasta, kıl dökülmesi vesairesi konusunu anladık. Hatta şunu söyleyeyim. Bolovia, Candioli, şey, Candioli'nin Bolovia'sı, Doktor Clauders, Versalele gibi, Lega gibi markaları kilograma bir santim şeklinde yedi gün boyunca kullanın ve yedi gün boyunca, bak bu videonun altına gelin yazın. yedi gün boyunca dışkısını bir ayırın. Ya göreceksiniz lime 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 kazak gibi olacak lan dışkı. Ciddi kışlık yün kazak gibi olacak. Ya o dışkının içinden böyle lif lif ayıracaksınız kılları. Şu an video kaç dakika sürdü onu düşünüyorum ben. Dur bak. on yedi dakika sürmüş. Bunun montajı da on dakika sürse. Diğerleri biraz daha kısa hadi. Çünkü kıl dökülmesi malt pasta anlatmak istediğim bir şeydi. Anal kese konusu. Çok kısa anlatacağım bunu. Anal kese bu çocukların kolay dışkılayabilmeleri için evrimde bizim kaybettiğimiz, kedi köpeklerde hala olan, bak şu popoya, şu popoya şöyle düşünün. Şurasında ve şurasında. dört altı mı deniyordu lan? dört sekiz, dört sekiz saatin dört sekiz saat yönünde bulunan iki tane küçük kesecik. Bu keseciğin normal olması gereken miktar hele küçük birer bezelye tanesi kadar ve içi neredeyse sıvı kıvamlı su dolu olmalı. Anal kese diyoruz bunlara. Yaradığı iş şu. Benim kafamı popo olarak düşünün. Şöyle dışarıya doğru açılıp dışkılarken böyle dışarıya doğru salgı salgılamak, birer sa- şey birer damlalık bir salgıyla beraber çok sert dışkılama ihtimali olan bir canlı olduğu için, çünkü ağaç kovuğu da dedik, kemik de dedik, bir sürü şey yiyor doğada bunlar. E, bu tarz şeyler ciddi zararlar verebilir, dışkılamayı güçleştirebilir. Bunları ortadan kaldırmak için yaptığı bir şey. Yani şu anki bilimsel çalışmaların verdiği sonuç bu. Belki başka bir e, nedeni de çıkar, bir, bir yarar da çıkar. Onu o gün belki anlatırız. Bunun şöyle bir handikapı var. Bu keseler dışarı doğru açık değil. Bağırsağa doğru açık değil. Dışkılan, dışkının geldiği yöne doğru açık böyle. Dışkı buradan gelirken bu bağırsağı dışarıya doğru açıyor böyle. Tamam mı? Şimdi hal böyle olunca bunun içine dışkı da dolabiliyor. Aşırı katı dışkı olursa, hiç yaş mama verilmiyorsa, haftada bir, on günde bir tavsiye ediyorum biliyorsunuz. Hiç yaş bir gıda verilmiyorsa, su miktarı az kalmışsa, kabızlık yaşayan bir çocuksa, anal keselerin zaten varlığında bir e, şey oluşacağı varsa, yangı oluşacağı varsa bu keseler tıkanıyor, içi çok doluyor. O bir bezelye tanesi olması gereken şey, daha geçenlerde bir tane çocuk vardı mesela, bir ceviz tanesi oluyor. Kocaman. Sıkıyorsun sıkıyorsun boşalmıyor. Karşılığında siz ne bilmelisiniz? Bak sizin bilmeniz gereken kısmı söyleyip konuyu kapatayım. Köpeğiniz, kediniz kızak hareketi, internete yazın bakın. Montajda uğraşmayacağım orada. Kızak hareketi, not alın. Kızak hareketi yapıyor pozisyona gelirse işte o zaman veteriner hekiminize götürüp hocam bu çocuk kızak hareketi yapıyor deyin. Zaten veteriner hekiminiz ne yapması gerektiğini bilecek. Bilmeniz gereken ikinci şey söyleyeyim. Maalesef bazı fevri meslektaşlarım, bir şey yaptığını düşünen meslektaşlarım bu anal keseleri her üç ayda bir, her altı ayda bir sıkma gibi bir alışkanlık edinmiş durumdalar. Hani anal keseleri temizlemek gibi. Hayır abi.
Bu anal keseleri üç ayda altı ayda bir falan sıkarsan, böyle yılda birden fazla diyeyim hadi. Sıkarsan bir süre sonra oranın fizyolojisini bozarsın. Ya bozulur la, çok da kurcalamamak lazım yani. E böyle bir bozulma sonucu da ne olur? Orada e, anal kese yangıları şekillenir. Çocuk özellikle çok geç yaşlarda, on yaşında on beş yaşında anal kese alımına kadar, rezeksiyonuna kadar gider süreç. O yüzden bu da ikinci bilmeniz gereken şey, böyle zırt pırt sıkılacak bir şey de değil. Tamam mı? Aklınızda olsun. Abi aşıları da sonraki haftaya bırakıyorum. Video süresi çok uzadı. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Verdiğiniz emeklerin çocuklarınızda sevgiyle kat be kat, sağlıkla kat be kat bulması dileklerimle. Hadi gelin sizi korkulu dünyalara bırakayım biraz.
Zavallı çocuk sonunda kapana kısılmış. Kaçabileceği bir yer kalmamış. Sırtını kantin duvarına dayamış, gözlerini kapamış ve sonunun geldiğini düşünmüş. Şimdi bu tabuttan kesin vampir çıkacak ve son damlasına kadar kanımı emecek. Ancak hiç kimsenin kaçacağına eminmemiş.
Kırma.
Sırtını vampir kampın liderinin sesiyle şöyle demiş.
Kan mı? Kan ne demek?
Ne yapıyorsun sen burada Bay